Evet arkadaşlar, bugün gene birlikte hazırlanıyoruz ama masanın bir köşesinde. Masa yetmiyor bize. Bizim odayı, masayı her şekilde ayırmamız lazım, onu anladım. Neyse, Nişantaşı'na gidiyoruz çekime. Beraber makyaj yapacağız.
Tamam.
Güneş kremimi sürdüm. Yüzümüzü nemlendirelim ilk olarak. Maskaramı akıtmışım ya, çıkaramamışım ben. Nasıl ayarlayacağım ben bunu şimdi? Yüzümü nemlendirdim. Evet, kapatıcımı sürdüm. Sıra kontürde arkadaşlar. Bugün kontür yapasım geldi. Ne gülüyorsun?
Onu yüzüne şılak diye sürme. Palet olarak kullan yine.
Sana ne? Dün Sephora'dan aldığım bir allığı kullanacağım. Gülme. Evet, çok beğenerek aldım ben. İnşallah yanlış renk almamışımdır. Pigmenti çok yoğun bu arada. Dün adam elime sürdü. Gün boyu elimden çıkmadı. Allığımızda da attığımıza göre gözlerim böyle hafif parlak olsun istiyorum. O yüzden Bobbi Brown'un bu kalemlerinden kullanacağım. Dağıtacağım bunu. Makyajım da bittiğine göre sıra maskarada. Evet arkadaşlar, en son dudağımız kaldı. Bu Clinique'in Black Honey'si. Buna bayılıyorum. Evet, makyajımız bittiğine göre ben sizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki hazırlanma videosunda görüşmek üzere.